Bu hafta bize gönderdiğiniz kaynaklar bizi doğrudan Türkiye siyasetinin en hararetli tartışmasının tam ortasına bırakıyor. Önümüzde bir yığın haber, kulis bilgisi ve analiz var. Ve hepsi de tek bir sorunun etrafında dönüyor. Ana muhalefet partisinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ailesiyle birlikte ABD'ye kaçış planı yaptığı iddiası.
Bu öyle sıradan bir siyasi polemik gibi de durmuyor. Bir yanda iftira ve ihanet suçlamalarıyla ayağa kalkan bir iktidar partisi var.
Diğer yandaysa bu daha başlangıç diyerek geri adım atmayan bir muhalefet.
Aynen. Elimizdeki BBC Türkçe ve diğer kaynaklar bu restleşmenin perde arkasına, tarafların stratejilerine ve asıl hedeflerine ışık tutuyor. Bizim görevimiz de bu gürültünün içinden en önemli sinyalleri çekip çıkarmak. O zaman başlayalım. AKP bu iddiayı ilk duyduğunda ne yaptı? Kaynaklara göre parti içinde oldukça ilginç bir tartışma yaşanmış. Evet, bu ilk an çok kritik çünkü bir stratejinin nasıl şekilleneceğini gösteriyor. Kaynaklar AKP içinde ilk başta ikiye bölünmüş bir yapı olduğunu söylüyor. Bir kanat ki genellikle daha tecrübeli isimlerden oluştuğu belirtiliyor. Bu iddiayı tamamen görmezden gelelim demiş.
Hani cevap verirsek CHP'nin tuzağına düşeriz ve konuyu biz büyütmüş oluruz tezi.
Tam olarak o. Bu klasik bir beslememe taktiği. Yani ateşe odun atmayarak kendi kendine sönmesini bekleme stratejisi.
Çok mantıklı bir ilk tepki aslında, siyasette sıkça görülür bu. Ama belli ki bu görüş kabul görmemiş. Hem de hiç görmemiş çünkü kamuoyuna yansıyan tepki bunun tam tersiydi.
Evet.
İnanılmaz sert, neredeyse en üst perdeden bir karşılık verildi. Benim aklıma takılan şu, eğer AKP'nin ilk içgüdüsü bu iddiayı görmezden gelelim yönündeyse, onları bu kadar keskin bir U dönüşü yapmaya iten neydi? Sadece iddianın kendisi mi?
İşte meselenin kilit noktası tam da burası. Kaynaklara göre strateji değişikliğinin sebebi iddianın içeriğinden çok hedefi.
Hedefi.
Yani kaçacaklar denmesinden ziyade bu iddianın doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ailesi üzerinden kurulması, parti içinde bu kırmızı çizginin aşılması olarak yorumlanmış, siyasetin kişisel alana, özellikle de aile mahremiyetine bu şekilde girmesi kabul edilemez bulunmuş. Bu noktada sessiz kalmanın zımni bir kabul olarak algılanabileceği, hani demek ki bir şey var o yüzden sesleri çıkmıyor gibi bir yoruma kapı aralayacağı endişesi ağır basmış.
Anladım. Yani savunma pozisyonunda kalmaktansa en iyi savunma saldırıdır diyerek karşı taarruza geçme kararı alıyorlar.
Tam olarak bu ve bu karşı taarruzun silahları da çok bilinçli seçilmiş.
Dikkat ederseniz sadece bu bir yalandır denilip geçilmedi.
Evet, çok daha fazlası vardı.
Suçlamanın çerçevesi çok daha genişletildi. CHP, FETÖ taktikleri uygulamakla suçlandı. Bu tesadüfi bir ifade değil.
Tabii ki değil.
Türkiye'de siyasi hafızada FETÖ taktikleri demek, kumpas, komplo, sahte delil üretme gibi çok ağır ve travmatik çağrışımları olan bir kavram. İktidar, bu ifadeyi kullanarak CHP'nin iddiasını gayrimeşru bir zemine çekmeyi hedefledi.
Kendi tabanına da bir mesaj veriyor aslında. Bakın, yine aynı oyunlar oynanıyor, liderimize ve ailesine yine aynı odaklar saldırıyor.
Kesinlikle bu.
Ve iş sadece söylemde kalmadı, hukuki bir boyuta da taşındı. Cumhurbaşkanının avukatının hemen yasal yollara başvurulacağını açıklaması.
Evet, o da çok önemli bir hamle.
Bu hem biz bu iddiayı ciddiye alıyoruz ve hesabını hukuk önünde soracağız demek, hem de karşı tarafa bir gözdağı niteliği taşıyor.
Kesinlikle. Bu hamle konuyu bir siyasi atışma olmaktan çıkarıp bir suç isnadı seviyesine taşıyor. Böylece iktidar kendini iftira mağduru olarak konumlandırırken muhalefeti de suç işleyen taraf olarak etiketlemiş oluyor. Bu sadece anlık bir tepki değil, seçime kadar uzanabilecek bir hukuki ve siyasi mücadelenin de ilk adımı gibi.
Ama bu stratejinin de bir riski var tabii. Konuyu bu kadar büyütmek.
İddianın daha fazla insan tarafından duyulmasına ve tartışılmasına da neden oluyor. Belki de CHP'nin en başından beri istediği tam da buydu.
İşte tam da oraya gelecektim. AKP'nin tepkisi bu kadar sert ve planlı olduğuna göre bu durum CHP'nin tam olarak neye bastığını ve neyi başarmayı umduğunu daha da önemli hale getiriyor. Madalyonun diğer yüzüne baktığımızda CHP kulislerinde bir pişmanlık mı var yoksa hedefe ulaştık memnuniyeti mi? Kaynaklar ikincisine işaret ediyor. Gelen bu sert tepki onlar için stratejilerinin işlediğinin bir teyidi gibiymiş.
Aynen öyle. CHP açısından bakıldığında iktidarın bu şiddetli tepkisi bir zafer anı olarak kodlanıyor. Çünkü kaynaklardaki CHP'li yetkililer bunun anlık bir çıkış olmadığını vurguluyor.
Daha büyük bir planın parçası yani.
Çok daha büyük ve uzun soluklu bir stratejinin parçası olduğunu söylüyorlar. Bu stratejinin kökleri de aslında birkaç ay öncesine dayanıyor. Hani Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun bürokratlara yaptığı o meşhur çağrı vardı ya.
Evet, kanunsuz emirlere uymayın, bu devran dönecek mesajı. O çağrıyı hatırlıyorum, o dönemde de çok tartışılmıştı.
İşte bu kaçış iddiası o çağrının bir devamı niteliğinde.
Hatta daha fazlası belki de.
Sadece devamı değil, o çağrının somut bir meyvesi olarak sunuluyor.
CHP'li kaynaklar o çağrıdan sonra partiye, özellikle de doğrudan genel başkanın ofisine devlet içinden inanılmaz bir bilgi ve belge akışı başladığını iddia ediyorlar.
Ciddi mi? Ne gibi bilgi ve belgeler bunlar?
Hatta gelen dosyaların sıradan ihbar mektupları olmadığı, bazılarının içinde para transferlerine, yurt dışındaki vakıflara ve mülk alımlarına dair ciddi ipuçları barındırdığı fısıldanıyor. Bu belgelerin bizzat Kılıçdaroğlu tarafından incelendiği ve bu kaçış söyleminin de bu birikime dayandırılarak ortaya atıldığı belirtiliyor.
Anladım. Yani bu altı boş bir iddia değil, elimizde belgeler var imasıyla yapılan hesaplanmış bir hamle.
Tamamen öyle.
O zaman CHP'nin burada çok katmanlı bir hedefi var gibi görünüyor. Sadece kamuoyuna bir mesaj vermiyorlar anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Aslında iki ana hedef var. Birincisi tıpkı ilk çağrıda olduğu gibi yine bürokrasiye.
<laughs> Nasıl bir mesaj bu?
Mesaj çok net. Bakın, iktidar sahipleri kendi geleceklerini ve ailelerini güvence altına almak için planlar yapıyor. Onlara yaranmak için imza attığınız yasa dışı işlerde yarın yalnız kalacaksınız. Yani Erdoğan sizi korumayacak, o kendi derdinde olacak. Bu yüzden bu suç çarkının bir parçası olmaktan vazgeçin. Bu, devlet aygıtının alt katmanlarında bir tereddüt ve çözülme yaratmayı amaçlayan psikolojik bir operasyon.
İkinci hedef de doğal olarak seçmen. Ama orada verilmek istenen mesaj ne? Sadece bir yolsuzluk iddiası mı?
Çok daha fazlası. Bu, Türkiye'de uzun süredir yerleşmiş olan o ne yaparlarsa yapsınlar gitmezler algısını temelden sarsmaya yönelik bir hamle.
Evet, o algı çok güçlü.
Seçmende bir iktidar değişikliğinin mümkün ve hatta yakın olduğuna dair psikolojik eşiği atlatmayı hedefliyor.
Anlıyorum.
Aynı zamanda iktidara geldiğimizde hesap soracağız. Yapılan hiçbir şey unutulmayacak vaadini de somutlaştırıyor. Kaynaklardaki bir ifade çok çarpıcı. Devletin her şeyi kaydeden bir hafızası vardır ve o hafıza günü geldiğinde açılacak.
Hem umut verme hem de korku salma üzerine kurulu çift yönlü bir strateji gibi.
Kesinlikle.
Peki bu stratejinin riskli tarafları yok mu? Yani elimizde belge var iması yaratıp sonra ortaya kamuoyunu tatmin edecek güçte kanıtlar koyamazlarsa?
Bu en büyük risk.
Bu durum çamur at izi kalsın siyaseti yapıyorlar eleştirisiyle kendi aleyhlerine dönmez mi?
Bu stratejinin en büyük riski ve en zayıf karnı. Bir an durup düşününce bu aslında ne kadar büyük bir kumar. Eğer iddialarını destekleyecek o belgeler kamuoyunda şok etkisi yaratacak, reddedilemeyecek kanıtlar değil de, Yoruma açık finansal hareketler veya dolaylı bağlantılar ise tüm bu strateji çöker.
Ve iktidarın eline çok büyük bir koz vermiş olurlar.
Hem de nasıl? İktidar, gördünüz mü aylardır bağırdıkları dağ fare doğurdu diyerek CHP'yi yalancılıkla ve iftiracılıkla suçlamak için eline inanılmaz bir koz geçirmiş olur. Bu yüzden CHP'nin zamanlaması ve elindeki kanıtların niteliği hayati önem taşıyor. Şu an için yaptıkları beklentiyi en tepeye çıkarmak. Bu beklentiyi karşılayamazlarsa siyasi maliyeti çok ağır olabilir.
Anlıyorum. Yani özetle karşımızda iki tarafın da son derece bilinçli adımlar attığı, yüksek riskli bir siyasi satranç oyunu var.
Evet.
Bir taraf rakibinin en hassas noktası olarak gördüğü aile ve lider kültü üzerine oynayarak bir yıpratma ve meşruiyet krizi yaratmaya çalışıyor.
Diğer taraf ise bu saldırıyı bir dış mihrak komplosu ve ihanet çerçevesine oturtarak kendi tabanını liderin etrafında daha da sıkı kenetlemek için bir fırsata çeviriyor.
Tam olarak bu.
Ve bu olayı daha büyük bir resme yerleştirdiğimizde aslında Türkiye siyasetindeki önemli bir dönüşüme de işaret ediyor. Artık mücadelenin ekonomi politikaları veya dış politika vizyonları üzerinden değil,
Algılar üzerinden yürüyor.
doğrudan anlatılar, algılar ve psikolojik üstünlük üzerinden yürüdüğünü görüyoruz. Bu bir narrative warfare, yani anlatı savaşı. Kimin haklı olduğundan çok kimin kendi hikayesini kitlelere daha etkili bir şekilde kabul ettireceği önemli hale geliyor. Yani CHP hırsız kaçak anlatısını kurmaya çalışırken AKP mağdur kahraman anlatısını güçlendirmeye çalışıyor.
Kanıtlanmamasından bağımsız olarak zihinlerde bir şüphe tortusu bırakma potansiyeline sahip.
İşte bütün strateji bunun üzerine kurulu. Çünkü böylesine kutuplaşmış bir ortamda seçmenlerin büyük bir kısmı zaten kararını vermiş durumda. Bu tür iddialar partilerin kendi çekirdek seçmenlerini motive etmek ve enerjilerini yüksek tutmak için kullanılıyor.
Asıl hedef kararsızlar o zaman.
Asıl hedefse arada kalmış kararsız seçmen kitlesi. Onların zihnine ekilecek en küçük bir şüphe tohumu bile seçim sonuçlarını etkileyebilir. CHP, acaba gerçekten bir şeyler mi var şüphesini yaratmaya çalışırken, AKP de bu kadar büyük bir iftiraya uğrayan liderin yanında durmalıyız refleksini tetiklemeyi umuyor.
Tüm bu analizi bir araya getirdiğimizde bu durum sizin için de kritik bir soruyu ortaya çıkarıyor sanırım.
Evet, kesinlikle. Siyasal tercihlerinizi belirlerken somut verilere, belgelere ve kanıtlara dayalı argümanlar mı sizi daha çok etkiliyor? Yoksa ne kadar kanıtlandığından bağımsız olarak aile, vatan, ihanet gibi güçlü duygusal kodlar üzerinden kurulan ve zihninizde bir şüphe veya aidiyet hissi yaratan anlatılar mı daha derin bir iz bırakıyor?
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.